Havaların soğuması nedeniyle zencefil ve zerdeçal gibi kışlık baharatlara olan ilgi artıyor. Bu gibi ürünlerin akciğer rahatsızlıklarına, üst solunum yolu enfeksiyonlarına ve pek çok sağlık problemine karşı oldukça yararlı oldukları biliniyor. Ancak fiyatı düşürmek için ürünün içine buğday, bulgur ve benzeri maddeler karıştırılınca hem üründen alınan verimin azaldığı hem de müşterilerin mağdur duruma düştüğü aktarıldı. Böyle bir durumla karşılaşmamaları için tüketicilere tavsiyelerde bulunan aktarlar, insanları güvenilir yerlerden alışveriş yapmaya ve birkaç lira için kaliteden vazgeçmemeye davet etti. Eskişehir'de aktar dükkanı işleten Tuncay Tezcan, insanlar soğuk havalarda vücut dirençlerini korumak için kışlık baharatlara yöneliyorlar diyerek bu ürünlerin kullanım amaçlarından bahsetti. Daha sonra da hilelerin ürünün tüketiminden önce fark edilmesinin pek mümkün olmadığını aktardı.
Baharat sektörünün bizim canımızı çok sıkan, üzen olaylardan bir tanesi de hile. Baharatta uyguladıkları, karıştırdıkları hileler. Neler olabiliyor bu hileler içerisinde? Karabiberin içerisine farklı ürünler katıyorlar. Mesela en çok uyguladıkları ürün hilelerden bir tanesi, olaylardan bir tanesi buğday türevleri veya bulgur çekiyorlar karabiberle birlikte. Tabii bunu sağlık açısından bir şey yok ama karabiberin tamamen kalitesini bozuyor. Kış aylarına giriyoruz. Artık havalar soğumaya başladı. Genellikle insanlarımız, müşterilerimiz kışlık baharatlar, işte zencefil, zerdeçal, havlucan, tarçın gibi baharatlara daha çok önem vermeye başladılar. Bunlardaki kullanım amacı ne? İşte zencefil üst solunum yolları enfeksiyonlarında, akciğer rahatsızlıklarında, öksürük için zencefili tercih ediyorlar. Balla karıştırıp şifa bulmaya çalışıyorlar. Tabii bunların içerisine de böyle sahte ürünler, farklı ürünler girdiği zaman kalitesini düşürüyor, etkisini azaltıyor bu ürünler. Baharatçıya geliyor, şifa bulmak için bir zencefil alıyor. Ama zencefil katkılı olduğu zaman istediği sonucu alamıyor. Onda da hem müşterimiz mağdur olmuş oluyor, hem kendi baharat sektörümüzde de kendi ayağımıza sıkmış oluyoruz. Müşterilerimiz bunlara nasıl dikkat edecek? Bunları tabii gözle ayırt edemezler. Ancak lezzetlerinden, tatlarından bilebilirler. İnsanlar alışverişe çıktığı zaman müşterilerimiz güvendikleri noktalardan alışveriş yapmalarını isterim. İmalat noktalarını sorgulasınlar. Bakanlık onayları var mı? Onları sorgulasınlar. Kafalarına takılan herhangi bir şey oldukları zaman satıcıdan mutlaka bilgi istesinler. Yani bu tür şeylerle maruz kalmamak için, sahte ürünlere maruz kalmamak için yapacakları en iyi şey güvendikleri baharat noktalarından alışveriş yapmaları. Piyasaların hızlı bir şekilde yükselmesinden dolayı fiyatlar da artışta. Kaliteli ürünlerin fiyatları haliyle bir tık daha, bir iki tık daha yukarıda oluyor.